Kanalıma hoş geldiniz. Yay burcu on yedi yirmi üç haftası Göksel Rehberler iki bin yirmi altı yolculuğunuz için mesajlar. Sevgili Yay, gökyüzü bu hafta senin için adeta bir felsefi uyanış, bir içsel yön değişimi ve aynı zamanda iki bin yirmi altı yolculuğunun kapılarını aralayan derin bir farkındalık haftası olarak şekilleniyor. on yedi yirmi üç haftası arasında hayatının gidişatına etki edecek güçlü enerjiler bir araya geliyor. Bu dönem seni sadece maddi anlamda değil, ruhsal ve zihinsel olarak da büyük bir sıçramaya hazırlıyor. Çünkü bu hafta göksel rehberler sana açıkça şunu söylüyor. Artık bilgelik senin pusulan, iç sesin en güvenilir danışmanın olacak. Jüpiter'in etkisiyle bu hafta senin için ufku genişletme, kendini yeniden tanımlama ve kader çizgisini yeniden çerçeveleme haftası. Yani iç dünyanda başlayacak olan uyanış, iki bin yirmi altı yılına doğru seni yepyeni bir yönelimle götürecek. Özellikle hafta ortasından itibaren hem geçmişte aldığın kararların sonuçlarını gözden geçirebilir hem de geleceğe dair büyük bir netlik kazanabilirsin. Bu, adeta ruhsal bir temizlik haftası gibi. Gökyüzü, seni içsel olarak arındırmak, sana ait olmayan yüklerden kurtarmak ve gelecekteki fırsatlara yer açmak istiyor. Sevgili Yay, sen doğası gereği özgürlüğü, anlamı ve keşfi arayan bir ruhsun. Bu haftada o içsel gezgin yanın yeni ufuklara çağrılıyor. Ancak bu çağrı bu kez fiziksel bir yolculuk değil, ruhsal bir sefer niteliğinde. Kendi iç dünyana yaptığın bu derin yolculukta fark edeceksin ki asıl zenginlik dışarıda değil, içindeki genişlikte saklı. iki bin yirmi altıya giden bu süreçte seni maddi bolluğa götürecek olan ilk adım da bu içsel uyanıştan geçiyor. Çünkü gökyüzü sana diyor ki, sen düşündüğün, inandığın ve hissettiğin kadar zenginsin. Haftanın ilk günlerinde Merkür ve Güneş'in senin içsel alanını aydınlatmasıyla birlikte, geçmişte ertelediğin düşünceler, yarım kalan hayaller ve göz ardı ettiğin tutkular birer birer yüzeye çıkabilir. Bu, seni duygusal olarak biraz yoğun hissettirebilir ama aynı zamanda bir yeniden doğuşun başlangıcı. Sanki yıllardır beklediğin o içsel netlik nihayet oluşuyor. Artık neyi istemediğini, neye yatırım yapman gerektiğini, hangi insanlarla yürüyüp hangileriyle vedalaşacağını çok daha iyi biliyorsun. Haftanın ortalarına doğru Satürn'ün etkisi sana disiplinli bir yön kazandırıyor. Bu, Yay burcunun genelde çok plan yapmadan ilerleyen doğasına farklı bir enerji getiriyor. Artık sadece keşfetmek değil, aynı zamanda kalıcı bir düzen kurmak isteği de öne çıkıyor.
Özellikle iki bin yirmi altı yılına hazırlanırken, bu dönemde atacağın temeller senin finansal güvenliğini ve ruhsal istikrarını büyük ölçüde şekillendirecek. Gökyüzü, hayalini inşa et ama bu kez sağlam temellerle yap diyor sana. Bu hafta, aynı zamanda karmik kapanışların ve spiritüel başlangıçların haftası. Belki de uzun zamandır seni geride tutan bir durum nihayet çözüme kavuşacak. Kimi yay burçları için bu bir ilişki olabilir, kimileri içinse bir iş ya da yaşam yönü değişimi. Ancak her durumda bu değişim seni iki bin yirmi altıda yepyeni bir bolluk döngüsüne taşıyacak. Çünkü iki bin yirmi altı senin için büyük bir vizyon yılı olacak ve bu hafta o vizyonun tohumları atılıyor. Göksel rehberler bu süreçte sana diyor ki, artık geçmişin derslerini unutmadan ama onlara takılmadan ilerleme zamanı. Şimdi gözlerini ileriye çevir ve içindeki rehberin sesine güven. Çünkü kader artık senin ellerinde şekilleniyor. Haftanın sonuna doğru içsel sezgilerin artarken, rüyalar, tesadüfler ve semboller aracılığıyla evrenden mesajlar alabilirsin. Bunlar sıradan işaretler değil, gelecekteki yönünü belirleyen kozmik ipuçları. Kalbini açık tut ve dikkatle dinle. Çünkü bu hafta gökyüzü seninle sadece yıldızlar aracılığıyla değil, doğrudan sezgisel yollarla da iletişimde. Sonuç olarak sevgili Yay, on yedi yirmi üç haftası senin için bilgelik, içsel dönüşüm ve kaderin yeniden yazıldığı bir dönem. iki bin yirmi altı yılına uzanan bu enerji hattı, seni daha bilinçli, daha güçlü ve daha özgür bir versiyonuna dönüştürecek. Göksel rehberler diyor ki, korkma, genişle, inan ve yürümeye devam et. Çünkü bolluğun yolculuğu şimdi başlıyor. Bu hafta senin mantran. Ben içsel rehberime güvenirim. Bolluğum, bilincimin genişliğinde filizlenir. Haftalık Yay Burcu Yorumu on yedi yirmi üç Kasım iki bin yirmi beş. Göksel Rehberler iki bin yirmi altı yolculuğunuz için. Kozmik yolculuğun kapıları açılıyor. Sevgili Yay burçları, gökyüzü bu hafta size sadece bir mesaj değil, adeta bir vizyon sunuyor. on yedi yirmi üç Kasım haftası, iki bin yirmi altı yılına doğru açılan o mistik koridorun ilk adımlarını içeriyor. Bu dönem, yaşamınızdaki yönü yeniden belirleyeceğiniz, kendi içsel pusulanızla evrenin mesajlarını senkronize edeceğiniz bir ruhsal ve maddi yeniden doğuş haftası. Ve bu kez sadece bir şeyler olacak değil, her şey dönüşecek. Jüpiter'in yönetiminde olan siz yay burçları için kader bu kez büyük düşünmenizi değil, büyük hissetmenizi istiyor. Zira bu haftanın enerjisi zihinsel değil, sezgisel bir yükseliş taşıyor. Artık kalbinizde taşıdığınız o görülmeyen harita, gerçek yönünüzü göstermeye başlıyor. Bu yüzden bu hafta göksel rehberiniz size fısıldıyor. Yeni bir döneme hazırlan. Çünkü geçmişle olan anlaşman sona eriyor. İş ve kariyer zirveye giden yolda görünmez kapı açılıyor. Sevgili Yay, on yedi yirmi üç Kasım haftası kariyer açısından adeta bir kozmik dönüm noktası niteliğinde. Uzun süredir aynı çemberin içinde döndüğünüzü, çok çabalayıp az karşılık aldığınızı hissetmiş olabilirsiniz. Ama bu hafta Satürn'ün Neptün'le yaptığı uyumlu açı, hayal gücünüzü sistemli bir şekilde yapılandırmanızı sağlıyor. Artık sadece vizyon değil, planlı bir yükseliş başlıyor. Ofis ortamında, iş ilişkilerinde veya kendi işinizi yönetiyorsanız, görünmez bir otorite testi veriyorsunuz. Bu testin amacı sizi yormak değil, liderliğinizi şekillendirmek. Birçok yay burcu için yeni görev teklifleri, proje sorumlulukları ya da yönetimsel pozisyonlar gündeme gelebilir. Eğer yaratıcı bir meslekle ilgileniyorsanız, bu hafta evren sizin elinizi yönlendirecek. Bir fikir, bir cümle, bir video, bir sunum ya da bir satır, sizi hiç beklemediğiniz bir keşfe götürebilir. Gökyüzü bu dönemde sizden sabırla ısrar etmeyi istiyor. Çünkü yirmi üç Kasım civarında Merkür'ün Yay burcundaki hareketiyle birlikte adeta bir kapı açılacak. Uzun süredir beklediğiniz o onay, o teklif, o mesaj sonunda netleşecek. Kariyer mesajınız net. Büyük bir adım atmaya hazır ol, çünkü bilgi artık güçten daha etkili olacak. Para ve maddi hayat zenginliğin tanımı değişiyor. Bu hafta maddi konularda dikkat çekici bir farkındalık oluşuyor. Eskiden para kazanmak olarak tanımladığınız şey artık bolluk yaratmak kavramına dönüşüyor. Venüs ve Jüpiter'in etkileşimi, gelir kaynaklarınıza yeni pencereler açabilir. Ancak bu enerjinin sırrı esnek olmanızda yatıyor. Yeni yatırım alanlarına yönelmek, dijital becerilerinizi geliştirmek veya ikinci bir gelir kanalı oluşturmak bu dönemde son derece faydalı olacak. Bazı yay burçları için bir borcun kapanması, bir miras konusu, maaş artışı ya da iş değişikliğiyle birlikte finansal güven hissi yeniden oluşabilir. Ama gökyüzü diyor ki, gerçek zenginlik ne kadar kazandığın değil, ne kadar akışta olduğundur. Bu nedenle bu hafta parayla olan ilişkinizi yeniden tanımlayın. Harcama alışkanlıklarınıza sezgisel bir gözle bakın. Ne alırken iyi hissediyorsunuz? Neyi alırken içinizde daralma oluşuyor? Evren size bu duygular aracılığıyla rehberlik ediyor. Aşk ve ilişkiler, kalbin görünmeyen derinlikleri. Sevgili Yay, bu haftanın aşk teması tek bir kelimeyle özetlenebilir. Uyanış.
Venüs'ün Akrep burcundaki konumu kalbinizde gizli kalmış tüm duyguları yüzeye çıkarıyor. Uzun zamandır bastırdığınız özlemler, keşkeler, neden olmadılar birer birer görünür hale geliyor. Ama bu bir karma temizliği. Bu enerjiden kaçmayın. Çünkü arınmanın yolu, duygularınızı kabul etmekten geçiyor. İlişkisi olan yay burçları için bu hafta bir bağ kurma testi gibi olabilir. Partnerinizle daha derin konuşmalar yapabilir. Geçmişte üstü kapalı kalan konulara nihayet açıklık getirebilirsiniz. İletişim netleşiyor, ancak duygusal ton yoğunlaşabilir. Eğer partnerinizin duygusal mesafesini hissediyorsanız, bu bir kopuş değil, yeniden bağlantı kurma fırsatıdır. Bekar yay burçları için gökyüzü muhteşem bir senaryo yazıyor. Yeni tanışmalar, özellikle sosyal çevre aracılığıyla ya da dijital ortamlarda yaşanabilir. Ama bu kişi sıradan biri olmayacak. Sanki geçmiş yaşamınızdan tanıyormuşsunuz gibi hissettirebilir. Bu bağ, ruhsal bir sözleşme enerjisi taşıyor. Ancak evren size uyarıda bulunuyor. Yeni biri hayatına giriyorsa, önce kalbinde eski enerjilere yer aç. Aşk mesajınız. Ruhunun yankısı kalbinde bir isim olarak belirecek. Ama onu tanımak için önce kendini duyman gerek. Sağlık ve ruh hali, zihin, beden, ruh dengesi. Bu hafta sağlık açısından özellikle enerji yönetimi ön plana çıkıyor. Zihinsel yorgunluk, odaklanma sorunları, uyku düzensizlikleri veya motivasyon dalgalanmaları yaşanabilir. Çünkü gökyüzü sizden bedeninizi değil, ruhunuzu şarj etmenizi istiyor. Jüpiter-Neptün açısı özellikle ruhsal farkındalık çalışmalarını destekliyor. Meditasyon, doğa yürüyüşleri, deniz kenarında zaman geçirmek veya sadece sessiz bir an yaratmak. Bunların hepsi sizin için şifa kaynağı. Bazı yay burçları için detoks süreci gündeme gelebilir. Beslenme alışkanlıklarınızı gözden geçirin. Vücudunuz size mesaj veriyor olabilir. Yavaşla, sadeleş, hafifle. Sağlık mesajınız net. Ruhun arınmadıkça bedenin tam olarak iyileşmez. Hayatın genel akışı ve ruhsal mesajlar. Bu hafta yay burçları için kaderin görünmeyen eli devrede. Bir tesadüf gibi görünen olay, aslında ruhsal bir senaryonun parçası. Evren sizi iki bin yirmi altının büyük dönüşüm kapısına hazırlıyor. O kapının üzerinde şu yazıyor. Gerçek liderlik, kendini bilmekle başlar.
Kendinizi, hedeflerinizi, çevrenizi yeniden tanımlarken bazı insanlar hayatınızdan sessizce uzaklaşabilir. Buna izin verin. Çünkü bazı ruhlar sadece sizi bir noktaya kadar taşımak için yanınızdadır. Artık kendi yolculuğunuzun rehberi sizsiniz. Bu hafta Göksel, korkularını değil, vizyonunu besle. Çünkü iki bin yirmi altı seni büyüklüğe çağırıyor. iki bin yirmi altıya giden ruhsal geçit. Sevgili Yay, bu hafta senin için bir başlangıç ayini gibi. Ruhunun yönü artık belli. Önünde bir yol açılıyor. Ama bu yol, bilindik yollardan değil. Seni sıradanlıktan özgünlüğe, alışkanlıktan cesarete taşıyacak bir dönem başlıyor. Kariyerinde ilerle ama kalbini unutma. Sev ama bağımlı olma. Kazandıkça şükret, kaybettikçe öğren. Çünkü bu hafta ruhsal ustalığa giden bir köprü kuruyorsun. Ve gökyüzü son bir. Sen sadece bir burç değilsin Yay. Senin enerjin, evrenin keşfetme isteğinin kendisidir.